Selamün aleyküm. Aleyküm Bizim köyden bu otelin aşçı başısı Memo'yu arıyor. Hadi işine hemşerim, burada böyle biri yok. Sen aşçıbaşı Memo'yu tanımıyor musun? Hayır, tanımıyorum. Ne bokuma burada dikiliyorsun öylese? Bana bak, kafamı kızdırma, şimdi alırım ayağımın altına. Dur hele, elleme, elleme. Bana bak hemşerim, sen Memo mu dedin? Evet, aşçıbaşı Memo. Kısa boylu, şişman, bıyıklı biri mi? Evet, bak bu tanıyor, hıyar herif. <laughs> Ahçıbaşı falan değil, bulaşıkçı! Bulaşıkçı mı? Mektubunda ahçıbaşı oldum diyordu. Nerede bizim bulaşıkçıbaşı? Buradan ayrıldı. Ayrıldı mı? Kovuldu! Ben şimdi ne bok yiyeceğim? Ama arada bir uğrar, gelirse adresini alırız. Sen haftaya bir uğra! Sağ ol canım kardeşim benim, gel seni bir öpeyim. Bir daha öpeyim, bir daha öpeyim. Eu não Evet, bul karayı, al parayı. Hadi beyim, kim koyarsa o kazanır beyim. Bu mu, tamam mı? Eyvah, gene kazandı ya! Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi beyim, bul karayı, al parayı. Hadi! Sana dükkan kapalı kardeşim! Niye be hemşerim? Bizim paramız para değil mi? Hadi kardeşim, hadi işine, sana oyun yok, tamam mı? Hadi bakalım, bastırın! Bul karayı, al parayı, bul karayı, al parayı! Bastırın, kazanıyor! Hadi bakalım, bastırın! Ne oluyor burada hemşerim? Herkes kazanıyor birader! Şeytan diyor bastır bütün parayı. Hadi bakalım ah! bu karayı al parayı. Nasıl oluyor bu iş? Çok kolay Emşerim şu karayı bulacaksın tamam mı? Dikkat et şimdi gözünü karadan ayırma. İyice çek vaziyeti. Hadi bakalım bastır parayı. Oo çok kolaymış canım. Yok ya. Evet. Gördün mü yoksa? Buldun mu? Benden kaçar mı Emşerim? Sen şu gözlere baksana hele. Ha? Evet. Çok şeytan bakıyorsun. Hangisi? Şu Emin misin? vallahi ya! Bana dua edeceksin sonunda! Koyayım mı? Koy anam, koy! Koyuyorum! <laughs> Aa, sen de koyuyorum diyorsun, koymuyorsun! Koydum be! Bakalım neymiş? Tüh be! Gördün mü kırmızı çıktı, bu sefer kör talih bana güldü anadın mı? Bak, gördün mü? Değilmiş! Yok canım, hayret! Siyah ne de çabuk kırmızı oldu, Allah Allah! İşte kara! Bul karayı, al parayı! Dikkat edeceksin, buldun mu kazanacaksın, tamam mı? Bu sefer ben koyacağım. Yo, o değil, şu! Bence bu! Allah Allah! Çattık değil ya. diyorum kardeşim! Çat! Ben buldum ya. karayı! Bırak hemşerim ya! Vallahi bırakma. Çek elini be ya. Etme kardeş, şu gözlere baksana, projektör gibi! Git be birader, karışma be! Peki, anam! Tamam, karışmıyorum. Oyna da kaybet! Öff. Hay Allah! Emin misin? Tabi canım! Benim gösterdiğime koy! Peki! Hı, al! Gene kaybettin abi, bizim banka kazandı! Çıkmadı mı? Evet, gördüğünüz gibi yine kaybetti sayın arkadaşlar! Siktir git yanımdan pezemek Defol! Bir daha ağzını açarsan cart diye yırtarım! Bana diyor! Gidiyorum! Bul karayı, al parayı! Bul karayı, al parayı! Bu son param! Mutlaka kazanmam lazım! Bastıran kazanıyor! İşte kara, bul karayı, al parayı, bul karayı, al parayı, hadi abi bastırıyorsun! Hı -hı. Ha. Hı hı. Hı, hı. Ne? Gene kaybettin abi. Bizim bank kazandı. Sen bu işi bilmiyorsun. Senin ananı, avradını, süraleni... gelmişini, geçmişini... <laughs> ...fela gel. mısın ulan sen? Felaketin misin? <gülüyor> Mahvettin <gülüyor> ulan kardeşim, beni! Yapma, bu sefer ya. bulacağım karayı. Sen oyna ben bulacağım. Mahvettin ulan! Yapma! Aa, adam öldürüyorlar! Ya, ulan! Ne oluyor ya? Durun, bavulumla yorganım kaldı be! <laughs>